Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben sosisli savaşıyorum ben de çünkü Bu da yastıklı savaşı ya <gülüyor> Bismillah <gülüyor> <Get over here>. <gülüyor> <Get>. <gülüyor> <gülüyor> Sen de <saldırsan> oğlum Ay. <laughs> dik kaldırım. Vay <laughs> Başlattın mı? <gülüyor> <Kanka>. <gülüyor> <Tüzük et>. <gülüyor> <gülüyor> Dört gün sonra yine geliyor. <gülüyor> <Be>. <gülüyor> evet, <yine>. arkadaşım. <laughs> Mamam. <gülüyor> <gülüyor> kanka. Biraz sefer, bu, sen, bu sefer. Sefer biraz sen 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 Bakın. Çok miyiz? Bekle, saçımı toplayacağım. O da ben saçımı toplamayacak kız gibi gözüküyorum bakın şimdi. <laughs> Direkt erkeğe dönüyorum. yanlış çocuk biliyor musun? Tamam. Oturun ya bir şey izleyin güzelce ya da kitap okuyun. Bak uyandı. Daha yarım saat olmadı uyuyalı. Ben de sana geleyim. Oy. Oh, hey. ah, Tekvandoc olmak böyle bir şey. Oy. Vazus kadar doluyor. Lan şimdi kendini çok kaptırık bana, bana şey yapalım. <laughs> sefer böbreğim kırıldı. Ve <laughs> <Ay>, kemiğini çatlamıştır. <Gülüyor> <Gülüyor> Topuk. Kanka o boyunu çek. Ben mam <laughs> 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 oh. <laughs> oh sıkıldım. Ben sıkılmadım. Sıkıldı ben şeyin yüzünden sıkıldım. Ne? Kuzenler gelecek bugün benim. Gönlüsü. Ya babamın doğum günüydü dün. Tamam. O yüzden. Amcamlar oh. gelecek. Of oh, gelmez olaylar. ya. Ben... Görürlerse. <laughs> <laughs> Kuzeyini sevmiyorum. Ama sevmiş bir yapıyorum. <laughs> Dört dakika Konuş.